Herkese merhaba. Tarihin Yüzü kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere dünya tarihinin akışını değiştiren on büyük hatadan bahsedeceğiz. Bunlar yalnızca bireylerin değil, imparatorlukların, liderlerin ve toplumların geleceğini kökünden değiştiren olaylar. Hazırsanız başlayalım. Bu videoda Troya'nın ahşap atından Çernobil'e, Napolyon'un Rusya seferinden Osmanlı'nın matbaayı geç kabul etmesine kadar birçok ilginç olaydan bahsedeceğiz. Şimdi tarihin derinliklerine inelim. Efsanevi Troya Savaşı'nın sonuna doğru Yunanlılar akıllara durgunluk veren bir savaş hilesi yaptı. Kuşatma yıllardır devam ediyordu ve artık bir çözüm bulmaları gerekiyordu. Yunanlılar tahta bir at inşa ederek bunu bir barış hediyesi olarak sundular. Bu hediyeyi şehre almak Troya halkı için büyük bir gurur meselesiydi. Ancak bu hediye Truva halkının düşüşünün başlangıcı oldu. Tahta atın içine saklanan Yunan askerleri gece şehir kapılarını açarak ordularını içeri aldı. Troya birkaç saat içinde düştü. Bu olay tarihin en bilinen savaş hilelerinden biri haline geldi. Bugün bile TruvaAtı terimi düşmanı içeriden vurma anlamında kullanılmaktadır. Ama asıl soru şu: Troya halkı bu kadar büyük bir armağanı neden sorgulamadı? Belki de zaferin getirdiği kibir en büyük düşmanlarıydı. Roma tarihinin en önemli iç savaşlarından biri Julius Caesar ve Pompey arasında yaşandı. Pompey, Sezar'ın ordusunun yorgun olduğunu düşünerek hızlı bir zafer kazanmayı planladı. Ancak Sezar bir dahiydi. Pharsalus Savaşı sırasında ordusuna beklenmedik bir şekilde saldırı pozisyonu aldırdı. Pompey'in planları alt üst oldu. Sezar, Roma Cumhuriyeti'nin kontrolünü ele geçirdi ve diktatörlüğünü ilan etti. Pompey'in bu küçümseyici tavrı sadece kendisinin sonunu getirmedi. Aynı zamanda Roma tarihini de kökten değiştirdi. Eğer Pompey, Sezar'ı ciddiye alsaydı belki de Roma İmparatorluğu hiç kurulmayacaktı. Pers İmparatoru Xerxes, devasa ordusuyla Yunan şehir devletlerini kolayca ele geçireceğini düşünüyordu. Ancak işler hiç de beklenildiği gibi gitmedi.
Thermopylae'de Kral Leonidas liderliğinde üç yüz Spartalı ve müttefik Yunan askerleri Pers ordusunu günlerce oyaladı. Sonrasında Salamis Deniz Savaşı'nda Yunan donanması Pers donanmasını büyük bir yenilgiye uğrattı. Bu zafer Yunan şehir devletlerinin birleşmesini sağladı ve Batı uygarlığının temelini attı. Xerxes'in bu direnişi küçümsemesi tarihin akışını değiştiren büyük bir stratejik hata olarak tarihe geçti. Kartacalı General Hannibal, tarihin en büyük askeri dahilerinden biri olarak kabul edilir. Alp dağlarını aşarak İtalya'ya ulaştığında Roma ordularına karşı bir dizi büyük zafer kazandı. Özellikle Cannae Savaşı'nda Roma'ya büyük bir darbe indirdi ve düşman ordusunu neredeyse tamamen yok etti. Ancak Hannibal bu zaferin hemen ardından Roma şehrine saldırmadı. Bunun yerine Roma'nın etrafında uzun süreli bir yıpratma savaşına girişti. Roma bu süre içinde toparlanarak güç kazandı ve sonunda Kartaca'yı mağlup etti. Eğer Hannibal Roma'yı o dönemde işgal etseydi, belki de Roma İmparatorluğu hiçbir zaman doğmayacaktı. Bu stratejik karar Hannibal'ın dahice planlarının içinde bir hata olarak kabul ediliyor. Leif Erikson liderliğinde Vikingler modern Newfoundland bölgesine ulaşarak Amerika kıtasına ayak basan ilk Avrupalılar oldular. Ancak Vikingler burada kalıcı koloniler kurmak yerine bölgeden ayrıldılar. Bölgedeki sert hava koşulları, yerel halkla yaşanan çatışmalar ve Vikinglerin kendi iç sorunları bu kolonizasyonun uzun vadeli olmamasına neden oldu. Eğer Vikingler burada kalıcı yerleşimler kursalardı, Amerika'nın Avrupa tarihiyle olan bağlantısı çok daha erken kurulabilir ve kıtanın gelişimi tamamen farklı şekilde şekillenebilirdi. Vikinglerin bu keşfi sürdürememesi, dünya tarihindeki en büyük kaçırılmış fırsatlardan biri olarak kabul edilir. bin dört yüz doksan iki yılında Kristof Kolomb batıya giderek Hindistan'a ulaşmayı planladı. Ancak büyük bir coğrafi hata yaparak farkında olmadan Amerika kıtasına ulaştı. Bunun farkında olamayan Kolomb, burayı Hindistan zannederek yerli halka Hintliler dedi. Kolomb'un hatası büyük bir keşfin başlangıcı oldu. Bu keşif, Amerika kıtasının Avrupa ülkeleri tarafından kolonileştirilmesi ve yerli halkların büyük ölçüde yok edilmesiyle sonuçlandı. Kolomb'un coğrafi bilgideki bu hatası, dünya tarihini şekillendiren olaylardan biri oldu. Eğer Kolomb, Hindistan yerine Amerika'ya ulaştığını bilseydi, belki de bu sürecin seyri çok farklı olabilirdi.
Napolyon Bonaparte, Avrupa'nın büyük bir kısmını fetheden bir lider olarak bilinir. Ancak bin sekiz yüz on iki yılında Rusya'yı işgal etme kararı onun en büyük hatalarından biri oldu. Napolyon, devasa bir orduyla Moskova'ya doğru ilerledi. Ancak Rusya'nın yakıp yıkma taktiği ve sert kış koşulları Fransız ordusunu felakete sürükledi. altı yüz bin askerden sadece yüz bini Fransa'ya geri dönebildi. Bu yenilgi Napolyon'un gücünü büyük ölçüde zayıflattı ve düşmanlarının ona karşı birleşmesine neden oldu. Napolyon'un bu stratejik hatası Avrupa tarihinin en önemli dönüm noktalarından biri oldu. Matbaa on beşinci yüzyılda Avrupa'da kullanılmaya başlandı ve bilimsel devrimlerin hız kazanmasında büyük rol oynadı. Ancak Osmanlı İmparatorluğu matbaayı yaklaşık üç yüz yıl sonra on sekizinci yüzyılda kabul etti. Bunun nedenleri arasında din adamlarının yazılı metinleri elle yazılmasını istemesi ve matbaanın tehlikeli bir yenilik olarak görülmesi vardı. Matbaanın geç kabul edilmesi, Osmanlı'nın bilgi ve teknolojide Avrupa'nın gerisinde kalmasına neden oldu. Eğer matbaa daha erken kabul edilseydi, Osmanlı'nın bilimsel ve kültürel gelişimi çok daha farklı bir noktaya ulaşabilirdi. Adolf Hitler, bin dokuz yüz kırk bir yılında Sovyetler Birliği'ne karşı Barbarossa Harekatı'nı başlatarak büyük bir stratejik hata yaptı. Nazi Almanyası iki cephede savaşmak zorunda kaldı ve bu durum ordularının zayıflamasına yol açtı. Sovyetler Birliği, Almanların hızlı ilerlemesini durdurdu ve bin dokuz yüz kırk üçte Stalingrad Muharebesi'nde büyük bir zafer kazandı. Bu yenilgi, Almanya'nın İkinci Dünya Savaşı'ndaki düşüşünü hızlandırdı. Hitler'in bu hamlesi, Almanya'nın savaşı kazanma şansını büyük ölçüde kaybetmesine neden oldu. Eğer Hitler bu saldırıyı başlatmamış olsaydı, savaşın sonucu çok daha farklı olabilirdi. Çernobil nükleer santralinde yapılan bir güvenlik testi, yanlış uygulamalar ve yönetim hataları nedeniyle tarihin en büyük nükleer felaketlerinden birine yol açtı. Reaktör, yanlış işlemler nedeniyle patladı ve çevreye büyük miktarda radyasyon yayıldı. Bu olay yalnızca çevreyi değil, Sovyetler Birliği'nin ekonomik ve siyasi yapısını da etkiledi. Çernobil felaketi, Sovyetler Birliği'nin çöküşünü hızlandıran faktörlerden biri olarak kabul edilir. Bu olay, teknolojik ilerlemenin kontrolsüz olduğunda ne kadar büyük bir felaketlere yol açabileceğini gösteren bir ders olarak tarihe geçti.
Bugün dünya tarihini değiştiren on büyük hatayı inceledik. Her bir hata, insanlığın kaderini şekillendiren ve bizi bugün olduğumuz yere getiren olaylardı. Tarihten alınacak ders çok net. Hatalar kaçınılmazdır. Ancak bu hatalardan öğrenmek bizim elimizde. Şimdi sıra sizde. Bu listeye eklemek istediğiniz başka tarihi hatalar var mı? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca tarihin derinliklerine dalmaya devam etmek istiyorsanız kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Bir sonraki videoda tarihin başka ilginç anlarında buluşmak üzere. Hoşça kalın.